Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm.
Nereden girip nereye gidiyorsun bakalım?
Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir kaç saattir okuma yazma çalıştık. Biraz gezeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim. Kafan balon olmuştur.
Hay hay kafam balon oldu da uçmasın diye bo- boynuma yapıştırdım.
Hemen yanlış anlama. Yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
Kafam pişti de soğutmaya çalıştım.
Allah iyiliğini versin. Neyse, çalışmalar iyi gidiyor mu?
Hem de nasıl iyi gidiyor bilemezsin. Hacı Cavcav sen söyle de müdür benim ilkokul diplomamı hazırlasın.
Efendim sen hele hepsini iyi öğren de diploma işi kolay.
Şey okuma yazma öğrenirsem diploma başka başka nerede işime yarayacak?
Bak mesela artık mühüre lüzum kalmayacak.
Yerine kimse bakmayacak mı?
Kimin yerine Karagöz'üm?
Artık müdüre lüzum kalmayacak dedin ya.
Efendim müdür değil mühür. Hani imza atmak için yerine bastığın damga yok mu?
Öyle söylesene köfte hor.
Pekala, mektup yazmayı biliyor musun?
Biliyorum Hacı Cavcav. Çok çok kolay.
Aferin, demek bilgini o kadar ilerlettin. O halde söyle bakalım, mektup nasıl yazılır?
Oğlum hazır mektuplar diye bir kitap getirmiş. Onun içinden seçip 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 yazılır.
Allah iyiliğini versin desene, oğlun da senin kafana yetişiyor. Hiç kitaptan kopya edilerek mektup yazılır mı?
Yaz, niye yazılmasın? Bir yere yazdım oldu.
Pekala, cevap geldi mi?
Cevap gel, geldi de mektubun kendisi geldi.
Neyse, o zaman seninle biraz mektup üzerine konuşalım. Örnek ister misin?
Parasız olursa isterim Hacı Cavcav, pişirip akşama yeriz.
Yine ne anladın? Mektup pişirilip yenir mi?
Köfte ördek pişir ister misin diye sordun ya.
Aklın yine başka yerlere gitti. Sen şimdi beni iyi dinle. Bir defa tarihsiz mektup olmaz.
Anladım, talihsiz mektup olmaz.
Talih değil, tarih. Yani mektup kağıdının üst sağ köşesinde o günün tarihi yazılır.
Hay hay yazılır.
Mektubu kime göndereceksin Karagöz'üm?
Yabancıya gitmesin, kendime göndereyim, hem de daha çabuk gelir.
Saçmalama, insan kendine mektup göndermez. Diyelim ki babana yazacaksın.
Patak, pataklarım ha. Babam mezarda. Postacı mektubu ona nasıl geri vereceğim?
Allah Allah. Pekala, mektubu bana yazıyorsun. Nasıl başlarsın?
Keçi suratlı Hacı Cavcav, çabuk yanıma gel, canım seni pataklamak istiyor diye yazacağım.
Efendim olur mu? Çok sevgili arkadaşım Hacivat Çelebi beyefendi diye yazılır.
Bana öyle, ben sana öyle yazamam. Çok istiyorsan otur kendin yaz.
Pekala, bana yazma, oğluna yazıyorsun. Çok sevgili oğlum diye başlarsın.
Gerisini biliyorum. Mektup bitince zarfa koyar, üstüne de adres yazarım.
Aferin koca gözüm. Sonra?
Sonra da oğluma telefon edip mektubu ona okurum.
Yine sinirlerim oynamaya başladı.